Erdoğan bu tür kurumlara ihtiyacı olmadığını düşünüyor. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Tam anlamıyla söz geçiremediği için bu kurumları tasfiye etmeye çalışıyor. Eğer barolar Feyzoğlu'nun çizgisinde kalmış olsaydı Feyzoğlu o kendisini neredeyse oy birliğiyle seçmiş olan o tabanı, baroları baro delegelerini aynı şekilde ya da büyük ölçüde koruyabilmiş olsaydı herhalde bu yasal düzenlemeyi e, iktidar hiçbir şekilde düşünmezdi. Ama burada başka bir şey oldu. Feyzoğlu e, tercihini, siyasi tercihini değiştirerek, daha doğrusu siyasi tercihine uygun bir şekilde Erdoğan'daki, Erdoğan gerçeğini görüp, kabulleyip, kabul edip benimseyerek diğerleriyle yolunu ayırdı ve onları ikna edemedi. İkna etmeye çalıştı ama olmadı. Şimdi böyle bir kopuş var. Bu kopuş Erdoğan iktidarı olduğu müddetçe süreceye benziyor diğer meslek kuruluşlarıyla da. Ama yarın öbür gün iktidar değişirse, AKP iktidarı giderse bu kurumların iktidarla beraber yeni gelecek olan iktidarla beraber konumlanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu ve tekrar eski misyonlara geri döneceklerini tahmin ediyorum.